Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Hatay Samandağ bölgesindeyiz. KOORDİNAT COFFEE markasının konuğu olduk. Yanımızda firma kurucumuz Anıl Reyhanoğulları bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Anıl Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Ekran başındaki izleyicilerimize Koordinat markasının verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Ama sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Anıl Reyhanoğulları kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Anıl Reyhanoğulları, Koordinat Coffee'nin kurucusu ve kahvenin her yudumunda kendi hikayesini yazan kişidir.
Peki marka olarak burada müşterilerinize nasıl bir hizmet sunuyorsunuz?
Burada misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Ee, burada misafirlerimize dünyanın bütün kahvelerini ve belirli başlı herkesin bildiği pasta ve kahve imalatımız bulunmakta.
Yani kahve çeşitlerinize, pasta çeşitlerinize, aynı zamanda kendi imalatı olan kahve ürünleriniz var. Bu şekilde sizi tercih eden müşterilere hizmetler sunuyorsunuz.
Kesinlikle aynen, aynen öyle.
Peki ileriye yönelik hedef ve amaçları var mı markanızın?
Tabii ki ileriye yönelik e, Türkiye'nin her yerinde birer şubemizin olmasını isteriz. E, bunun için e, sürekli çalışıyoruz. E, burada gelen misafirlerimize her zaman en iyi şekilde en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz. En kaliteli kahveyi vermeye çalışıyoruz.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir?
E, burada çok detaycı ve e, normalde ben makine mühendisiyim. Makine mühendisi oluşumdan ötürü çok e, detaycı bir yapıya sahibim. E, burada bizim kendimizin yeme, yemediği, içmediği hiçbir şeyi müşterilerimize, misafirlerimize e, vermiyoruz. Biz burada buna çok çok dikkat ediyoruz. Bizi diğer e, rakiplerimizden ayıran en önemli özelliğimiz sektörü çok iyi bilmek e, ve detaycı olduğumuzdan ötürü e, her şeyi en ince ayrıntısına kadar e, inceleyip e, öyle son ürün haline getirip müşterilerimize sunuyoruz.
Yani kendimizin tüketmediği hiçbir şeyi bizi tercih eden müşterilere sunmuyoruz diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki birazcık bu kahvenizin çeşitlerinden ve işleyişinden bahsedelim. Çünkü siz birçok ülkeden kahve ürünlerini tedarik ediyorsunuz ve burada işlem süreçleri oluyor. Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle, biz Türk kahvesinde Brezilya'dan getirdiğimiz kahve çekirdeklerini Türk kahvesinde kullanıyoruz. Filtre kahve ve espresso blendlerimizde dünyanın en az on dört tane ülkesinden gelen kahve çekirdekleriyle Koordinat Coffee'nin kendine has olan blendlerini oluşturup misafirlerimize sunuyoruz.
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Mutlaka buralara gelmeleri lazım, buraları görmeleri lazım. Şu anda burada bulunduğumuz mevki belki dünyanın en güzel lokasyonlarından bir tanesi ama çok keşfedilmemiş bir yer. Burası sahilde sıfır bir nokta ve dünyanın en güzel manzarasına sahip bir nokta. Bence herkesin gelip görmesi lazım, bir kahvemizi içmesi lazım.
Yani zaten harika bir konumunda gün batımıyla da öne çıkan bir bölgede hizmet veriyorsunuz. Hatay'ın Samandağ bölgesinde. Birazcık da mekanımızın yapısından bahsedebilir miyiz? Mimari tasarımı çok modernize bir yapı. Ne kadar büyüklükte, kaç personelle hizmet veriyor ve aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Aynı anda altı yüz kişiye e, hizmet verebiliyoruz. on beş kişilik bir ekibimiz oluyor. Burası bin metrekare, dört yüz metrekare açık alanı var. altı yüz metrekare kapalı alana sahip bir yer. E, mekanımız iki katlıdır. E, tasarımlarını mimari arkadaşlarımızla birlikte yaptık, mimar arkadaşlarımızla birlikte yaptık. E, en başından en sonuna kadar her projenin her aşamasında ben vardım.
Yani baktığımız zaman aslında çiçeğinden masasına, boyasına, tablosuna her birinde özel dokunuşlar var ve özel isimlerle çalıştığınızı görüyoruz zaten.
Özel dokunuşlar var.
Peki Anıl Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Evet değerli izleyicilerimiz, Koordinat Coffee markasından Hatay'da, Samandağ'dan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.